Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Karaburun'da bakir bir koy bulduk. Denizin berraklığı ve doğal güzelliği bizi cezbettiği için keyifli olacağını düşünerek kamp kurmaya karar verdik. Sizlerle de bu deneyimimizi paylaşmak istedik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler.
Bu taraftan biraz gelmemiz lazım bence. Görüyorsunuz zeytinler. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Şöyleydi, böyleydi konuşmam. Bu arada da tavuklar yanıyor.
Süt mü
Közlendi, yiyoruz. Süper.
Aynen.
Eline sağlık.
Afiyet olsun hayatım.
Gün batımı çok iyi. Ve Sezer Bey. Yüzmeye gidiyoruz.
Engebeli. İleride kayalıklar var. Oraya gideceğiz. Buranın denizi çok berrak. Temiz. Dibi gözüküyor ama tek sorun taşlı. Deniz ayakkabısıyla gelirseniz daha iyi olur. Evet. Geçelim. Engebeli yollardan düzlüğe geliyoruz. Taşları tutunarak gel.
Reis, balığa mı gidiyoruz?
Evet, vallahi gidiyor.
Rastgele. Ben sana detayları öğretirim.
İnşallah ilk baş ben tutarım.
<laughs>
<laughs>
Rahat ol. <laughs>
Sen bana ne olur bir defa
Kaç kilo istiyorsun? Kaç kilo? Sen onu söyle.
Sen balık tut da kilo basmasa da olur.
<laughs> Uhu, peki bir sonraki videoda görüşelim. Evet, gün batımı. Işığımızı, her şeyimizi aldık.
En sevdiğim şeyi yapacağız. Muzlu, çikolatalı tatlı. Çok güzel oluyor.
Kamp waffle'ı.
Vazgeçilmezimiz.
Ben ismini öyle koydum onun.
Aynen. Birazdan yapınca görürsünüz.
İçtiğinin adı ne ya? Çok güzel kokuyor.
İzmir geceleri.
İzmir gece. Görüyorsunuz İzmir her yerde farkını konuşturmuş. Gerçekten kokusu çok güzel geliyor ama.
İzmirliler her şeye İzmir'le ilgili bir şey bulmuş.
Öyle buluruz. Yaratıcı insanlarız yani.
Evet. En sevdiğimiz tatlı. Tabii çikolata yenilmiş. Çikolata yenilmiş.
Acık kırpmış olabilir.
Biraz daha şey yapsan yarısı gidecek.
<laughs> Ben kaliteli mi diye kontrol ettim.
Ah, kaliteli.
Waffle'ımız uyuyor mu diye.
Uyumasa almayız herhalde.
<laughs> Evet, güzelmiş.
Fındıklı. Şöyle sokuşturalım. Muzlar yerli.
<laughs> Neyse elleri çekmeyelim. Hijyen biraz sıfır.
Doğadayız ya. Doğada hijyene ne gerek var? Kömür. O da odundan yapılıyor. Mis gibi oldu ha. Biraz tombik aldık ki şey yapalım. İyice yerleştirin. Eridiği zaman taşıyor. Kısık ateşte kaynayacak.
Közlenecek mi yoksa?
Kaynayacak. Fokur diyor ya.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bir kamp videosunun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.